Atıyorsun, dans ediyorum o sırada, dans.
Bana ne?
Bu adamın ne zaman alsam uyarılıyorum ya. Yine uyarıldım iki kere hem de ya.
Evet ben de uyarıldım.
<laughs>
Füze gibiyim şu an. Füze gibiyim ya. Gelmiş ne diyor biliyor musun?
Arkadaşlar.
Geri zekalının birisi ne yazmış biliyor musun? Ben açık seçik resim atmıyorum diye bana destek olmuyor. Onur sen bana açık seçik resim mi atıyorsun? Bana bir söylesene. Çıplak fotoğraf mı atıyorsun?
Abi ben sana teklif ettim, teklif ettim kabul etmedin ama.
<laughs> Etmem tabii.
Atayım istersen bir TikTok live atarım.
Bakayım. Göster ucundan.
Şuramda bir yara var ama ya.
Oo, wow.
Arkadaşlar buraya da aktif aktif var mı erkek yazıyorsunuz, yazmayın.
Evet. Vallahi ya.
Sana mı yazmışlar? Kim yazmış?
Aleykümselam.
Kim yazmış?
Ya bir tane kız var. Kızın biri ya.
Aa kaşara bak kızım. Sen neyin peşindesin lan?
Ya.
Muzo abimiz bizim öyle şeyler yapmaz.
Vallahi ya.
Hayırdır ya?
Ayıptır ya.
Muzo abi gömleğin çok güzel.
Arkadaşlar teşekkür ederim. Teşekkür ederim. Sana hediye alayım mı bir tane aynısından?
on tane winim var. on tane winim var. Sakın ha sakın ha kalkma.
Onur. Ya ben biliyorsun ya benim destekçim yok Onur. Ben bana atın da demiyorum.
Evet. Yardımcı olsun. Çok kötü durumda arkadaşlar.
Yani ben böyle birazdan böyle duracağım bakacağım.
Arkadaşlar pasif soru yazmayın.
Teşekkür ederim. Bak durdum hemen merak Seçkin Saruhan teşekkür ediyorum sağ olasın. Ya on on kat on katı önem, önüme geçti.
Nasıl gidiyor Muzo abi?
Daha kaç saniye oldu ya? Vicdan yok mu sende ya?
Muzo abi, bak şu anda sıralamada en iyi yirmi ikideyim.
Sende vicdan yok mu?
Çok kötü durumdayım. Lütfen en iyi yirmi ikideyim.
Ciddi mi? Biz de <laughs> ya diyor ki sıralamada ben daha sıralamaya girmedim Onur.
Lütfen.
Ne yapayım?
Arkadaşlar
Bak bu akşam ilk defa ilk defa bir şey diyeceğim. Arkadaşlar bana destek olun ya.
ne olur güzel.
Bir sıralama üst kısma çıkayım ya. Bir destek olun ya. Herkese destek oldum ben ya. Bir atın ya. İlk defa söylüyorum.
Arkadaşlar ben de ilk defa böyle bir şey görüyorum gerçekten.
Yani.
Ben de ilk defa böyle bir şey görüyorum Muzo abiden. iki yüz elli üç var.
Şükran, Şükran, Kafu, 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 Şükran, Abo. Eva, teşekkür ediyorum.
Ya on tane winim var abi ya.
Halit teşekkür ediyorum. Eva, teşekkür ediyorum.
Abi ne kadar soğukkanlı teşekkür ediyorsun TikTok Live ya.
Teşekkür ederim.
on tane winim var. Muzo abi ne yaptın ya?
Heyecanlandım. Onur'u, Onur'u, oho, hey!
Ne yaptın abi sen? Ne yapıyorsun abi sen?
Senin yaptığını yapıyorum. Sen, ben senden öğrendim.
Muzo abi ne yapıyorsun Muzo abi? Ne yapıyorsun?
Ben senden öğrendim bu işi. Bana öyle diyorlar.
Muzo abi ya.
Onur'u taklit ediyorsun diyorlar.
Muzo abi ben kaybetmişim, ben düşmüşüm.
Evet, Onur'u taklit ediyorum.
Sen ne yaptın abi?
Saygı duyuyorum, taklit ediyorum. Evet.
Muzo abi ne yaptın sen az önce öyle?
<laughs> Seni taklit ettim.
Hadi ben bitmişim, sen nasıl yaparsın böyle hareket?
Eva, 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 Evacığım çok teşekkür ediyorum. Sağ olasın.
Eva seni Allah kahretmesin Eva.
Çiğdem teşekkür ediyorum. Aslı teşekkür ediyorum.
Lan Mika kahpesi sen de buraya atsana öyle bir şey. TikTok live yetenek atıyorsun.
Hepsini vur. Sağ olasın.
Kahpe Mika.
Vurun abi. Ya vurun ya. Vurun ya. Bir kere vurun ben göreyim şurada ya kendime.
Ya arkadaşlar adam yirmi K fark attı bana ya. Muzo altmış üç çağırın. Gerçi karşımdaymış pardon. <laughs> Ya bu ne ya?
TikTok'un sefiri diyorsunuz. Bu mu yani?
on tane winini almadım. Ben senin on tane winini almadım. otuz iki tane winini almadım.
Ben senin onu almam. Ben senin onu almam. Ne oldu? Hani söz vermişlerdi bana. İnanmıyorum sözlere. Bir buçuk dakika kaldı ya. Yayın bitiyor.
Mika Allah senin Allah belanı vermesin Mika.
Gel, Mahmut Esat. Mahmut Esat. Süpersin Mahmut Esat. Sözünde durdu Mahmut Esat. Bulut Ercan. Durdu sözünde. Ümit Tümen durdu sözünden nazar boncuğu attı. İbrahim teşekkür ediyorum. S B hepinize teşekkür ediyorum. Cansu teşekkür ediyorum. Sağ olasın. Çiğdem, Ümit sağ olun.
İlk defa bir yargıçtan bu kadar fark yiyorum. Bak bu bir ilk şu anda. Gerçekten. Bu bir ilk arkadaşlar.
Karşı taraf son saniye yapmayın. Onur Sermik ailesi yapmayın son saniye.
Ya ne son saniye yapacağız? En iyi kaçtasın bak bakayım.
Yapmayın. Yeter ya, yeterin ya.
Aldın on tane winimi aldım be.
Açalım mı? Biz de mi açalım ya? Biz de mi açalım ya? Bulut Ercan'a teşekkür ediyorum.
Arkadaşlar P K'yı bana biri kazandırırsa var ya. Yemin ederim adımı değiştirip onun adı yapacağım lan bugün.
Atacaklar şimdi. Karşıdan atacaklar yani. Bulut Ercan teşekkür ediyorum. Cansın ya. Cansın. Kamuran Kosovalı. İşte bu. İşte bu.
on tane winimi aldın abi. Sana abi dedim. Sana dost dedim. Büyük bildim. Her zaman her durumda yanındayım dedim. on winimi aldın.
Bak Eva teşekkür ediyorum. Yetişmedi. Bir tane daha geldi. Tarih yazacaktık. Evacığım teşekkür ediyorum. Kamran Bey teşekkür ediyorum. Ya on tane bu nedir? Ben şimdi gelip sana otuz tane kazandırırım. O sıkıntı değil. Evet. Onur. Bunu artık söyleyeceksin. Hile yok.
Ömer iyi çocuktu.
Hiçbir şey yok. Ben seni yenmeliyim.
Ama fena bir kusuru var. İnsanlara fazla güveniyordu.
Ben bu TikTok'a sırf seni yenebilmek için girdim.
Seviyor diye onları tanıdığını zannediyordu.
Aha onlar ama o.
Eğer geriye dönüp söyleyebilsem söylerdim. Ömer derdim. Her ihanet sevgiyle başlar.
Tabancanı getireyim. Kafama sıkacağım.
Mutlu abi.
Bu lafları yemem.
Kendine çok iyi bak.
Bugün benim kalbimde çok büyük yaralar açıldı, haberin olsun.
Ama ben yara bandıyım biliyorsun.
İşte bakalım, daha kırk beş dakika var bitime. Bakalım.
Şimdi Onur sıralamada ikideyim. Duruma bakacağım.
Tamam abi.
Yani belki bu destekler devam eder.
Çok iyi bak.
Belki birinci bitiririm ama böyle onun altına düştüm çıkıp gelip hemen destek olacağım.
Tamam.
Açık söylüyorum. Tamam. Var mı bir isteğin?
Tamam, öpüyorum abi seni. Görüşürüz abi.
Görüşürüz. Görüşürüz. Sağ ol.